Herkese merhaba değerli elektronik severler. Takipçi tamir serimizin bir diğer videosu ile beraberiz. Bugün çalışma masamızda iki adet kocaman devre kartı var. Hemen bu kartlar nedir açıklayalım. Burada gördüğünüz kartlar bir asansör motorunu kontrol etmek için kullanılıyor. Sağda gördüğümüz kart lojik girişlerinde bulunduğu asıl kontrol kartımız. Solda gördüğünüz büyük kartsa motor kısmını kontrol eden güç kartımız. Bu iki kart üst üste koyuluyor ve bir asansör motorunu çalıştırıyor. Takipçi tamir serisi nedir bilmeyenler için onu da hemen açıklayalım. Bu şekilde sizlerin göndermiş olduğu elektronik kartları ücretsiz olarak tamir ettiğimiz bir tamir serisi. Eğer siz de seriye katılmak isterseniz videomuzun açıklamalarında yer alan e-posta adresini iletişim için kullanabilirsiniz. Kartımız düşük DC bara hatasından çıkmıyor arızası ile elimize ulaştı. Şu şekilde göstermek istiyorum. Bu hatayı üzerine yazmışlar ve nokta nokta asansör Elbistan olarak bir not düşmüşler. Asansör firmasının ismini kapattık arkadaşlar. Peki bu kart neden düşük DC bara hatasından çıkmıyor? Acaba düşük DC bara hatasını neden veriyor? Bunun sebebi nedir? Araştırılmış mı? Bence araştırılmamış. Bu kart doğru düzgün bir incelemeden geçmemiş arkadaşlar. Şayet doğru düzgün bir inceleme yapılmış olsaydı bu kartın arızası rahatlıkla tespit edilebilirdi. Öncelikle şöyle kartların üzerinde yer alan parçaları kabaca anlatalım. Ardından neden bu düşük DC bar hatasından çıkmıyormuş onu da sizlere gösterelim. Burası tamamen girdilerin çıktıların olduğu kısım. Burada lojik girişleri görüyoruz. Yine burada frendir, şudur budur, çevre sensörlerden gelen bütün bilgiler buralardan giriş yapmakta ve buradaki kontrol kartı tarafından işlenmekte. Yine buralara baktığımız zaman belli başlı komponentleri açıp kapatan röleleri görüyoruz. Yine bu kısma baktığımız zaman muhtemel bir konvertör devremiz yer alıyordur. Şöyle baktığımız zaman alt kısımda mikro denetleyiciler var, ekran sürücüler vesaire var. Buralara lojik seviye voltajın sağlanması gerekir. Muhtemel buralardan gelen 12 volt, 24 volt gibi bir besleme voltajı veya yine kartın üzerinde bir SMPS devremizde mevcut. Oralardan gelebilecek herhangi bir voltaj lojik seviyeye düşürülmek zorunda. Lojik seviyeye düşüren kısımsa burada görmüş olduğunuz devre arkadaşlar. Burada bobin, sürücü entegre, kondansatörler görüyoruz. Burada voltajlar buradaki parçaların kullanacağı seviyede sabitleniyor ve lojik devrelerin bu şekilde çalışması sağlanıyor. Geri kalan bütün parçalarımız hep girdileri çıktıları kontrol eden çeşitli kontrol parçaları buralarda opamplar, izolatörler vesaire bulunur. Şöyle asıl güç kartımıza baktığımız zaman yine çıkış kısmında bolca büyük kılıflı röleler görüyoruz. Bunlar yüksek akım çeken komponentlerin kontrol edilmesi için kullanılıyor. Yine buraya baktığımız zaman yüksek akımlar için koyulmuş bir rölemiz var. Yine burada düşük omajlı akım sınırlama dirençlerimiz var. 22 ohmluk dirençler.
Bu kısma baktığımız zaman modül şeklinde bir SMPS devresi koyulmuş. 220 volt giriş buradan sağlanmakta. Yine burada köprü diyot, kondansatör vesaire elemanlarla gelen voltaj düşürülüyor ve buradaki kartın kullanımına sunuluyor. Bu kartın kenarına baktığımız zaman da yine burada optoizolatörler görüyoruz. Hemen buraya bağlı olduklarını da görüyoruz. Buradaki kontrol kartından gelen komutlar neticesinde buradaki optik izolatörlerimiz ilerisinde yer alan, şöyle arkadan göstermek istiyorum. Modülü sürmekte. Burası bir IGBT modülü, içinde diyotların da bulunduğu 3 faz doğrultma yapabilen ve yine 6 adet MOSFET'le de bir motoru kontrol edebilen kocaman gelişmiş bir IGBT modülü. Bu modülün kontrol edilmesi için buradaki komponentler kullanılmakta. Bunların her biri optik izolatörler. Yine modülün çıkış tarafına baktığımız zaman da her bir faz için kabloları görüyoruz. Buralardan geçen akımlar yine buralarda yer alan akım algılama trafoları sayesinde hem akımı ölçülüyor hem de durumu denetleniyor ve buradaki ölçülen bilgiler yine şuradaki kontrol kartımıza geri gönderiliyor arkadaşlar. Olası bir sıkışma, aşırı akım çeken bir parça olduğu zaman buradan rahatlıkla modül çıkışındaki akımlar ölçülebiliyor. Şöyle şuradaki bağlantılara baktığımız zaman burada RST fazlarını görüyoruz. Burası şebekeden gelen 3 fazlı bir beslemeye de sahip. Şebekeden gelen 3 adet fazın giriş yaptığı bir kısım. Burada herhangi bir nötr bağlantısı kullanılmaz arkadaşlar. Doğrudan RST 3 fazla buraya girildikten sonra kart buradaki fazları doğrultarak DC haline getirir. Yine bu kısma baktığımız zaman B1, B2, PE, burası da toprak bataryanın bağlantı hatları, bir UPS bağlanıyor ve elektrik gittiği zaman buradan enerji alarak kart çalışmaya devam ediyor. Buraya da baktığımız zaman U ve W, bunlar da buradaki IGBT modülünün çıkışında yer alan fazlarımız. Normalde buradan şebekeden 50 Hz frekansında 3 adet faz gelir. Fakat burada motoru çalıştıracak şekilde frekans düzenlemesi yapıldıktan sonra buralardan farklı şekilde motoru sürmek için voltajlar üretilir. Farklı fazlar üretilir. Yükselir, alçalır. Motorun hızını kontrol etmek için buradaki fazlar, görev yüzdeleri değiştirilir arkadaşlar. Doğrudan bir motoru kontrol etmek için şebekeden gelen RST fazlarını kullanamazsınız. Bunların mutlaka bir modül tarafından hem frekansının hem modülasyonunun değiştirilmesi, farklı dalga formlarına dönüştürülmesi gerekir ki bir asansör motorunu bu şekilde kontrol edebilirsiniz. Eğer bu şekilde elektronik kart tamiri işleriyle ilgileniyorsanız ve bu modüller, güç kartları, devreler hakkında detaylı bilgi sahibi olmak, önünüze aldığınız bir kartı bilginiz neticesinde ölçmek, arızasını tespit etmek istiyorsanız sizler için elektronik kart tamiri kursları hazırladık. Bu kurslara da videomuzun açıklamalarında yer alan dijital ürün mağazası linkine tıklayarak ulaşabilir. Aklınıza takılan sorular varsa da şu an videonun alt kısmında yine bir sipariş e-posta adresi paylaşıyorum. Oraya yazarak bilgi alabilirsiniz. Şunu da rahatlıkla söyleyebilirim ki bizden tam paket eğitim kursu almış birisi Buradaki kartın arızasını rahatlıkla tespit edebilir ve en azından şu şekilde bir notla bu kartı geri göndermez. Bu kartın arızasını tespit eder ve kartın durumu hakkında müşteriye bilgi verir. Bu kart üzerinde doğru düzgün bir inceleme yapılmadığını, hatta doğru düzgün bir müdahale de yapılmadığını, kartın alakasız yerlerinin kurcalandığını görüyoruz. Öncelikle kart üzerinde alakasız bir şekilde oynanan yerleri göstermek istiyorum. Düşük DC bara hatasından çıkmıyor diye kart üzerinde belli başlı komponentler işlem görmüş. Öncelikle kontrol kartımızın şu köşesine baktığımız zaman birkaç parçanın oynandığını görüyoruz. Burayı yakından gösterelim. Burada yer alan şuradaki 473 ve 103 yazan dirençler, yine şu kondansatörün bu kenarı işlem görmüş. Buradaki dirençler ne amaçla değiştirildi herhangi bir fikrim yok, fakat buradaki dirençlerin kartın arızasıyla doğrudan bir ilgisi olmadığı kesin. Kartların üzerinde arıza ararken çok karmaşık düşünüyorsunuz. En sıkıntılı, en dikkat edilmesi gereken nokta bu. Kartın üzerindeki en basit, en temel ölçümler yapılmıyor. Gidilip kartın en olmadık, en son arızalanma ihtimali olan komponentleri kurcalanıyor ve dolayısıyla arıza tespit edilemiyor. Şöyle baktığımız zaman burada kondansatörlerimiz yer alıyor. Bu kondansatörlerin artı ve eksi bacakları arasında deşarj dirençlerimiz var. Buradaki deşarj dirençlerinden iki tanesi karga burnu benzeri bir malzemeyle kırılarak, bakın lehim bile kullanılmamış, kırılarak yerlerinden sökülmüş. Bunları da bir göstermek istiyorum. Bu arada düşük DC bara hatası nedir ondan da bahsedelim. Burada gördüğünüz büyük kondansatörlerin üzerinde yer alan voltajın düşmesinden kaynaklanan bir hata kodudur. Bu kondansatörler üzerindeki voltaj olması gereken seviyenin altına düşerse kart çalışmaz ve size düşük DC bara hatasını verir. Buradaki dirençlere baktığımız zaman 330 kilo ohmluk 2 adet seri bağlı direnç. Yine buraya baktığımız zaman 330 kilo ohmluk dirençleri görebiliyoruz. Bunlardan iki tanesi yerlerinden kırılarak sökülmüş. Bir tanesi burada, bir tanesi de burada. Buradaki dirençler düşük DC bara hatası vermesi için bir sebep olamaz arkadaşlar. 330 kilo ohmluk 2 adet seri bağlı direnç bu kondansatörlerin üzerindeki voltajı düşürmez. Bunlar karttan elektrik kesildiği zaman kondansatörlerin güvenli bir şekilde deşarj olması için koyulmuş deşarj dirençleridir. Buradaki dirençlerin zannedersem voltajı düşürdüğü düşünülerek yerlerinden kırılarak sökülmüş ve yine de sonuç alınamamış tabii ki de. Yine şöyle köşeye baktığımız zaman burada 471 yazan şuradaki direncin yerinden söküldüğünü görüyoruz. Yine buralardaki bacaklara da işlem yapılmış. Muhtemel buradan bir geri besleme alıyor olabilir kartımız. Buralara işlem yapılmış.
Peki buradaki işlemi yapmadan önce kondansatörler üzerinden herhangi bir ölçüm yaptınız mı? Kondansatör üzerindeki voltaj gerçekten de düşük mü? Bunlara zannedersem bakılmamış. Yani kondansatör üzerindeki voltaj düşükse geri besleme devresinin bir suçu yoktur. Burada 100 volt, 200 volt gibi bir DC voltaj oluşuyorsa geri besleme devresi tabii ki de size bu hatayı verecektir. Buradaki hatanın oluşma sebebi araştırılır. Buralara müdahale edilene kadar şurada gördüğünüz kondansatörlere bakılması yeterli olurdu arkadaşlar. Yine buralara baktığımız zaman kablolarla fazlarımız karşı taraflara aktarılıyor. Buralarda akım ölçen trafolarımızı görüyoruz. Burada işin garip tarafı şöyle göstermek istiyorum. Kart da parlamasın. Yani şuradaki mantığı bir değerlendirin arkadaşlar. Şöyle baktığınız zaman bakın buradaki iki direnç 1.0 ohm, 1R0 1.0 ohmluk dirençlerle değiştirilmiş. Buradaki dirençlerin değiştirilme mantığı nedir? Buraya baktığınız zaman 154 yazıyor. Yani 150 kilo ohmluk bir direnç, 150 bin ohmluk bir direncin serisine 1 ohmluk bir direnç eklemek sizin kartınızda ne şekilde bir değişikliğe yol açabilir? Ha dersiniz ki burada bir devre yoluyla başka bir yere de bağlanıyor. Yani buradaki 1R0'ın üzerinden bir akım geçiyor derseniz buradaki direnç önem kazanır. Fakat buradaki direnç kartı detaylı incelediğimiz zaman sadece ve sadece buradaki 154 yazan direncin karşı tarafına bağlı. Herhangi bir bağlı olduğu yer yok. Yani burada yapılan işlem 150.000 ohmluk bir direncin devamına 1 ohmluk direnç ekleyerek 150.000 1 ohmluk bir direnç oluşturmak. Bu da buradaki dirençlerin bilinçsiz bir şekilde değiştirildiğini göstermekte. Burada bu kadar düşük bir direnç kullanmanın size herhangi bir faydası olmayacaktır. Zannedersem akım algılama hatalarından, voltaj algılama hatalarından şüphelenildiği için buralardaki dirençlerde oynanmış gibi duruyor. Fakat buralarda bu şekilde 1R0 direnç kullanmanın ne karta ne de karşı tarafa herhangi bir faydası olmaz ve olmadığını da zaten görebiliyoruz. Kart masamıza kadar geldi. Şu kart hakkında herhangi bir fikriniz yoksa bile bu işi yapan adamın elinde RST fazları bulunur. Yani 3 fazlı bir sanayi elektriğini bu karta girip şu düşük DC bara hatasını verdiği esnada şurada bu düşük DC baranın oluştuğu kondansatörler var. Yani bu DC bara dediğimiz voltaj buradaki kondansatörler üzerinde oluşturuluyor. Bunların artı ve eksilerinden herhangi birinin artı ve eksisine bir osiloskop bağlayıp bir dalgalanma, bir parazit var mı bakması bile yeterli olur. Ben hiçbir şey bilmiyorum diyen adam bile buradan rahatlıkla bu kondansatörlerin arızalı olduğunu tespit edebilir. Zira yine şu şekilde yan taraftan baktığınız zaman Kondansatörün tepesindeki şişliği görebilirsiniz. Bakın bunun üzeri düz, bunun üzeri şişmiş, bunun üzeri düz. Fakat şuradaki iki kondansatörün tepelerinin şiştiğini görebilirsiniz. Şöyle parmağını gezdirdiğin zaman bakın bunun tam ortasında bir tümseklik mevcut. Değerli ustam, değerli bu kartı inceleyen arkadaşım, al maket bıçağını eline, bu kondansatörün tepesindeki şapkasını bir çıkar. Buralarda plastik şapkalar bulunur. Bak, bu kondansatörün tepesi şişmiş. Şu an rahatlıkla görebilirsiniz. Bu kondansatörün şiştiğini görebiliyoruz arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Bunun tepesinde bir kabartı oluşmuş. Yani düşük DC barı hatasını işte buradaki kontrol kartında, buradaki geri besleme devrelerinde şunda bunda aramadan önce şu kondansatörün tepesini bir kontrol et. Yine burada diğer kondansatörümüzün tepesi şişmiş. Açalım. Şu plastik kapakları kaldırıp gazoz kapağı gibi kaldırıp bakın bunun tepesi şişmiş. Şu ikisinde belirgin bir problem görünmüyor. Şöyle dokunduğunuz zaman buradaki plastik kapak hafif bombelidir. Bu bombeyi hissetmeniz lazım. Konserve kapaklarında olur ya, böyle bastığınız zaman tık tık ediyorsa atmıştır tepesi. Burada da bu çökmeyi hissetmiyorsanız, şu hafif çökmeyi hissetmiyorsanız buradaki boşluk alınmış demektir. Bunu adam dümdüz yapmaz. Bu hafif bombelidir ve bu bombeyi hissetmiyorsanız, burada bir esneme görmüyorsanız kondansatörünüzün tepesi şişmiştir. Buradaki iki kondansatörümüz hasarlı. Diyelim ki başka bir sıkıntı yok. Buradaki 4 kondansatörü de değiştirir ve düşük DC barı hatasından kurtulursunuz. Fakat bu kondansatörleri değiştirmeden önce senin buradaki modülünde bir problem var mı yok mu? Sen bunun içinde yer alan 6 adet MOSFET'i kontrol ettin mi etmedin mi? Bunu da bir düşünmek gerekir. Eğer ki sizin buradaki modülünüzde bir arıza varsa buradaki kondansatörleri değiştirirsiniz. Fakat buradaki modül işini yapamadığı için bu kart yine hurdaya gider. Peki buradaki modülü nasıl ölçeceğiz? Datasheet denen bir şey vardır. Buraya baktığınız zaman modülün kodu yazmakta. Hemen buradaki kodu internete girelim ve bu modül ne şekilde bir bağlantıya sahipmiş görelim. Bu arada kartın üzerine bakıyoruz. RST fazları yani AC fazları karta giriş yapıyor fakat zerre kadar bir diyot göremiyoruz arkadaşlar. Buradaki kondansatörlerin DC ile şarj olması için buradaki 3 fazla da doğrultması gereken 6 adet büyük büyük diyot olması gerekir fakat kartın üzerinde diyot yok. Diyot nerededir? Burada yer alan modülün içinde. Datasheet'ine bakalım. CM50MXUA24T IGBT modülümüz, fotoğrafından da gördüğümüz üzere kocaman bir modül.
Şöyle alt kısma geldiğimiz zaman burada internal connection yani iç bağlantıları gördüğümüz bir devre şemamız mevcut. Abi bu RST fazlarını hangi diyotlar doğrultuyor? İşte burada gördüğünüz 6 adet diyot ve bu diyotlar modülün içinde. Burada artıyı görüyoruz, burada eksiği görüyoruz. RST fazlarının da buradaki diyotların tam ortasından modüle giriş yaptığını görüyoruz. Yani RST fazları doğrudan buradaki modüle uygulanmakta. Modülün çıkışında yani P ve N hattı ise dışarıda görmüş olduğumuz o büyük kondansatörlere bağlanıyor ve filtrelemesi yapılıyor. Sadece bu kondansatörler modülün içine sığmayacağı için bu şekilde dışarıda bırakılmış. Onun haricinde buradaki tam dalga doğrultma devresi modülün içine yerleştirilmiş. Yine buraya baktığımız zaman MOSFET'lerimizi görüyoruz. Toplam 6 adet MOSFET'imiz burada 3 fazın çıkması için kullanılıyor. Yine buraya baktığımız zaman da bir sıcaklık sensörü görüyoruz. Bu da modülün sıcaklığının takip edildiğini göstermekte. Kart üzerinde eksi ve artı bağlantı noktalarımızı işaretliyorum. Şurası eksi, burası da artı bağlantı noktamız. Buradaki bağlantılara göre fazlar üzerinden ölçüm yapacağız. Kırmızı probumu eksi hattına koyuyorum ve fazlar üzerinden bir ölçüm yapacağız. Burası siyah kablolar, modülden fazların çıktığı hatlarımız. Şu şekilde ilk fazı ölçtüğüm zaman 428 değeri verdi. Low side birinci IGBT sağlam. İkinciye bakıyoruz. 428 değeri verdi, sağlam. Üçüncüye bakıyoruz. 0 değeri verdi. Üçüncü IGBT'mizin low side tarafında yer alan, üçüncü fazımızın low side tarafında yer alan IGBT kısa devreye düşmüş. Buradaki IGBT kısa devreye düştüğü zaman high side MOSFET'i IGBT'si açıldığı zaman doğrudan akımı şasiye aktaracağı için onun da arızalanmasına neden olmuştur. Şöyle tekrar ölçüm yapalım. Siyah probumu artı hattına koydum. Şimdi de high side IGBT'leri ölçeceğim. Şu şekilde bakıyorum, 487 değeri verdi. Şu şekilde bakıyorum, 486 değeri verdi. Şu şekilde bakıyorum, 71 değeri verdi. Tahmin ettiğimiz gibi low side MOSFET'in kısa devreye düşmesinden kaynaklı high side anahtarlama ekipmanımızda zarar görmüş ve burada yer alan fazımıza ait iki IGBT'de hasar gördüğü için buradaki modülümüz kullanılamaz hale gelmiş. Eğer bu ölçümü yapmadan bu kondansatörleri değiştirirseniz emeğinize ve paranıza yazık olur ve hiçbir şekilde de sonuç alamazsınız. Bu kart size geldiği zaman öncelikli olarak kontrol etmeniz gereken kondansatörlerdir. Kondansatörlerde herhangi bir ripple var mı? Herhangi bir tepelerinde şişme var mı? Bunları kontrol edersiniz. Eğer kondansatörde bir arıza tespit ettiyseniz bile bu kartın en önemli parçası olan modül üzerinden bir ölçüm yapmanız şart.
Yine burada yer alan IGBT'lerin gate yalıtımları bozulmuş mu? Bunu da kontrol edelim. Arızalandığı zaman IGBT'ler gate ile olan yalıtımları bozulur. 4 ve 5 nolu bacakların arasından ölçüm yaptığımız zaman high side IGBT'nin source gate bacakları arasından ölçüm yapmış olacağız. Şöyle kartımıza geri dönelim. Şurada 2 adet pinimiz var. Şöyle biraz eğmek istiyorum. Tam şu kısımda şöyle yukarıdan görünsün. Faza kırmızı probu koyup hemen yanındaki pinden ölçtüğümüz zaman buradaki high side IGBT'nin gate yalıtımının bozulduğunu da görüyoruz. Şemaya geri dönelim. Low side tarafına baktığımız zaman da yine aynı beslemeye bağlı 15 nolu pinin buradaki low side MOSFET'in gate'ini sürdüğünü görüyoruz. Yukarıya doğru bakalım. Düzeltiyorum, aşağıya doğru bakalım. 15 nolu pin tam şu kısımda yer almakta. Şöyle source hattına, eksi hattına koyup buradan da bir ölçüm yapalım. Şu şekilde kırmızı probu buraya yerleştirdim. Şu ortadaki pine baktığımız zaman bakın. Burada da kısa devre değeri alıyoruz. Diğerlerine bakalım. Normal bir ölçümde ne şekilde değer görmemiz gerekir. Şu şekilde faza koydum. Şöyle bir high side ölçtüğüm zaman 1700 gibi bir değer alıyorum. Bunlar sağlam olan MOSFET'lere ait gate ölçümleri. Bakın 1700 gibi bir değer alıyoruz. Fakat arızalı olanlarda hem high side hem low side IGBT'lerin gate yalıtımları tamamen bozulmuş, kısa devreye düşmüş. Dolayısıyla bu kartın tamirini gerçekleştirmek için burada yer alan 4 adet büyük kondansatörün tamamının değişmesi, yine burada yer alan IGBT modülünün değişmesi gerekir. Bu da onarım maliyetini kartının yenisinin maliyetine yaklaştıracağı için mantıklı bir onarım olmayacaktır. Kart üzerinde bu sebepten herhangi bir çalışma yapmıyoruz. Umarım videomuz faydalı olmuştur. Faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda başka bir şey tamir etmeye çalışırız. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.